Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Eğitim Fakültesi bünyesinde yer alan Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümünü daha yakından tanıyacağız. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Figen Çok hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Programı mezunu ve şu anda özel bir ilkokulda psikolojik danışman olarak görevine devam eden Feyzi Demirelli bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Öğrenciler adına da sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Programı üçüncü sınıf öğrencisi Serkan Akkaya da bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz, zaman ayırdınız. Evet hocam, üniversite adayları ve tabii ki aileleri için aslında e, heyecanlı bir süreç, zor bir süreç, hayatlarını etkileyecek bir karar alacaklar. Tabii ki biz de programımızda bu zor, zor süreç için onlara destek olmaya, yol gösterici olmaya gayret ediyoruz. Bugün yine çok önemli, dinamik bir bölümü tanıyoruz aslında. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık. Ben hemen sizden hocam ayrıntılı bilgiler alalım isterim programla ilgili, bölümle ilgili.
Teşekkür ederim. E, rehberlik ve psikolojik danışmanlık belirttiğiniz gibi eğitim fakültelerinin içindeki ihtiyaçlardan ortaya çıkmış uygulamalı bir e, meslek alanı. Günümüzde kendi tarihsel sürecine baktığımızda geçmişe göre çok daha çeşitlenmiş durumda hizmet alanları. Mezunlarımız büyük ölçüde e, okullarda görev yapıyor. Yani birincil hizmet alanları eğitim diyebiliriz.
Evet. Evet hocam.
E, bu da çok geniş bir spektrum içinde. Okul öncesinden başlıyoruz. E, yüksek öğretime kadar tüm aşamalarda hizmet veriyorlar.
Hı hı, hı.
Ayrıca eğitim bilimlerinin diğer alanlarına da kayan mezunlarımız oluyor. Ölçme ve değerlendirme alanına, özel eğitim alanına, eğitim yönetimi alanına gibi temel lisans eğitimleri çok elverişli.
Yani eğitim alanı çok önemli bir hizmet alanı diyebiliriz, evet.
Öncelikli alanı diyebiliriz değil mi hocam?
Ama bunun dışında günümüzde bu alanın genel alt alanları olarak okul psikolojik danışmanlığı dışında ruh sağlığı psikolojik danışmanlığı var. Yani insanların eğitim ortamları dışında da ruh sağlığını desteklemeye dönük hizmetlerden oluşan bir birim bu. İşte özel merkezler, ofisler olabilir, farklı klinik ortamlar olabilir. Buralarda çeşitli ruh sağlığı destek hizmetleri veriyorlar. Bir diğer alan rehabilitasyon psikolojik danışmanlığı. Bu da dezavantajlı kişilerin ya da desteğe ihtiyacı olan bireylerin, bunlar arasında yaşlılar, çeşitli engel gruplarına sahip bireyler, kronik hastalığı olan kişiler yer alabilir. Bunlara verilen destekle ilgili bir alan olduğunu görüyoruz.
Yaş yelpazesi de geniş bir alan diyebiliriz hocam.
Yaş yelpazesi çok geniş, yani doğumdan ölüme tüm yaşlara dönük hizmet verilebiliyor.
İhtiyaç doğrultusunda, evet.
Tabii bu daha yeni gelişmekte olan bir alt alan ama mevcut yapı bile ne kadar önemli olduğunu bize kanıtlıyor.
Tabii. Evet hocam.
Bunun dışında çift ve aile danışmanlığı alanı var. Burada da ilişkilerin gelişmesi için hem aile dinamiklerinin, işte evlilik öncesi ilişkilerde de artık ihtiyaçlar var gençlerde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Duyulabiliyor değil mi? Evet hocam.
Bunların gelişmesine dönük ve problemlerin önlenmesine dönük hizmetlerin verildiğini görüyoruz.
Hı hı hı.
Yani birçok bu yapısı içinde bakınca hem kamu kuruluşlarında hem özel e, girişimlerde görev yapabilecekleri e, çok geniş bir yelpaze karşımıza çıkıyor. Bakanlıklar var istihdam eden mezunlarımızı, Adalet Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı gibi, tabii ki Milli Eğitim'in dışındaki birimleri söylüyorum.
Evet. Evet.
Yani çok ilginç sektörler yeni yeni de ortaya çıkmaya başladı. O yüzden geniş bir yelpazede mezunlarımız hizmet veriyorlar. Derslerimiz alanı sorduğunuz için hemen onu da açıklayayım.
Evet hocam. Nasıl bir dört yıl değil mi bekliyor adayları?
Evet, aslında üç temel yapı var programımızda. Birincisi bu eğitim bilimleri temel alanına dayanması. Eğitim bilimlerinin temel derslerini alarak mezun oluyor öğrencilerimiz. Yani bütün ana çerçeveyi edinmiş oluyorlar.
Evet.
Bir, bir ve ikinci sınıfta daha ağırlıklı olmak üzere bu birikimi elde ediyorlar. Diğeri psikoloji temel alanı. Çünkü büyük ölçüde psikoloji temel biliminin ortaya koymuş olduğu uygulama alanlarından birine dayandığı için alan. Bununla ilgili dersler oldukça önemli ve E, yine ilk yıllarda, ikinci sınıfta, üçte de var. E, bu derslerin yer aldığını görüyoruz. Bir de psikolojik danışma rehberliğe özgü e, özel alan dersleri var. Yetkinliklerini arttırabilecekleri, bunların bir kısmı uygulamaları, bir kısmı teorik. E, böyle bir e, program içinde. Aslında çok hareketli, çok renkli, dinamik bir program var. Bir de adaylarımız için önemli olabilir. Programımız geçen yıldan başlayarak iki bin yirmi üçten güncellendi. Yani son gelişmeler, dünyada ihtiyaç duyulan alanlar, tabii Türkiye'nin de ihtiyaçları gözetilerek yepyeni ve gençlerin ihtiyaçlarına da cevap vereceğini düşündüğümüz bir program ortaya çıktı.
Evet hocam. Önemli hocam tabii ki.
Evet,
İhtiyaçlar değişiyor, beklentiler değişiyor. Tabii kendini yenileyen, güncelleyen alanlarda ki eminim öğrencileriniz ve mezunlar için de çok kıymetli bu kavramların hepsi.
kesinlikle.
Ee, siz de bölüm olarak bu tüm yenilikleri takip edip, değil mi hocam?
Evet, evet.
Ee, bu içerikleri hazırlıyorsunuz. Aslında eşit ağırlık puan türüyle, değil mi hocam, adayları da bekliyorsunuz.
Bekliyoruz.
Bu hatırlatmayı da yapmış <laughs> olalım. Mezunumuzu biraz yakından tanıyalım. Mezunumuz iki bin yirmi bir yılında, değil mi? Mezun oldunuz ve şu anda özel bir ilkokulda psikolojik danışman olarak görevinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Ben aslında ilk olarak rehberlik ve psikolojik danışmanlık bölümünü nasıl tercih etmiştiniz diye sormak isterim size.
Tabii yani aslında benim sürecim ortaokul dönemime denk geliyor biraz. Çünkü o dönem hani televizyonda Üstün Dökmen'in bir programına denk gelmiştim. Hani onu izleyip aslında takip etmeye başlamıştım.
Öyle mi? Ne güzel.
Sonra hani onun kitaplarını okumaya başladım. Üstün Hoca'yı takip ederken Doğan Cüceloğlu'nu gördüm derken hani onların kendilerini ifade ediş biçimleri yani ilgimi çekmeye başladı.
Böyle alana hakim olmaya başladınız. <laughs>
Yani bana yakın hissettirdi. Çünkü insan davranışına yönelikti.
Hı hı.
Aslında bana ait bir şey, insana ait bir şey olması ilgimi çekti. Sonra lisede psikolojide dersi görmeyi de başlayınca hani bu evet burası bana uygun demeye başladım. Sonra öğretmenlerimle de görüşünce hani bana en uygun alan rehberlik ve psikolojik danışmanlık olduğunu düşündüm. Hani hem üniversitede aldığım eğitimde hem sonra iş hayatına girdiğimde evet aslında doğru bir karar vermişim. Bunu hani erken yaşta fark etmek benim bir şansım oldu yani.
Çok önemli değil mi? Çünkü çoğu aday eminim şu an tam aşağı o karar verme aşamasında. Tabii bazı kişilerin böyle hayali oluyor ya da istekleri oluyor ama siz bunun farkında olarak isteyerek gelmişsiniz. Tanıtım günlerine katılmış mıydınız?
Ben genelde uzaktan takip etmeye çalıştım. Başka bir şehirde olduğum için.
Hı hı.
Ama daha sonrasında hani gelip gördüğümde tabii birçok belirsizlik olabiliyor tercih sürecinde. Hani üniversiteye bizzat geldiğinizde, o ortamı gördüğünüzde o belirsizlikler de ortadan kalkıyor.
Tabii ki.
Ama yine şansım vardı. Yani dışarıdan gelmeme rağmen burada hocalarım bana yine o adaptasyon sürecime katkı sağlamışlardı, yardımcı olmuşlardı.
Evet.
Hani bu yine benim alanla ilgili şanslarımdan bir tanesi olmuştu o da.
Şimdi az önce hocam da bilgiler verdi. Farklı yaş gruplarıyla çalışabiliyorsunuz işte okul öncesinden, değil mi hocam? Üniversiteye kadar.
Ve, veya daha farklı tabii ki daha yetişkinler de olabilir ama siz farklı yaş gruplarıyla çalışma fırsatı bulmuşsunuz.
Yetişkinlerle de tabii.
Ben bunu da sormak isterim.
Evet.
Aldığınız bu eğitimlerin meslek yaşantınıza katkıları neler oldu?
Yani farklı yaş grubuyla çalışmak tabii farklı bir deneyim oluyor. Çünkü her birinin ihtiyacı değişebiliyor. Hani onlar iletişim kurma şekliniz de değişebiliyor.
Değişik değil mi? Tabii.
Çünkü çocukların farklı bir dünyası var, yetişkinlerin daha farklı bir dünyası var ama genelde ihtiyaçlar aynı. Hani her birinin bir anlaşılma ihtiyacı var, bir destek görme ihtiyacı var.
Tabii. Tabii.
Sonuçta yaşı farklı olsa da hepsi insan ve aynı şeye ihtiyaç duyuyorlar. Ama üniversitede aldığımız eğitim sadece bir problem olduğunda o probleme çözüm aramaktan ziyade, bir kriz çözmekten ziyade o kriz hiç ortaya çıkmadan nasıl önleyici olabiliriz üzerineydi. Yani benim şu an alanda, sahada yapmaya çalıştığım şey de biraz bu. Hani elbette bir durum olduğunda çözmek çok kıymetli bir şey ama o kriz ortaya çıkmadan nasıl önleyebilirsiniz? Nasıl ona engel olabilirsiniz? Siz alanda ne yaparsınız da hani bazı olası sorunların önüne geçebilirsiniz? Bunları görmek, bunlar üzerine çalışmak çok daha iyi oluyor. Bizim e, üniversitede gördüğümüz dersler de daha önleyici temelli olduğu için, aynı zamanda uygulamaya yönelik dersler olduğu için yani üniversiteden, eğitimden iş yaşamına geçmek, oraya adapte olmak daha kolay oluyor.
Evet.
Çünkü bir şekilde onu zaten üniversitede tecrübe ediyorsunuz uygulama dersiyle ya da grup çalışmasıyla. O nedenle hani pratiğini yapmış olmak alanda işinizi kolaylaştırıyor.
Çok önemli dediğiniz uygulamalar çok kıymetliydi, öyle değil mi? Yani meslek hayatına geçince herhalde mezuniyet sonrası onu daha iyi görebildiniz diye düşünüyorum.
E, tabii çünkü artık daha e, inisiyatif aldığınız, daha fazla sorumluluğunuzun olduğu bir yer. Bunu önceden daha kontrollü bir ortamda hocalarınızın desteğiyle deneyimlemiş olmak çok daha size orada güvende hissettiriyor. Yani önceden yaptığınız şeyleri orada kendi başınıza yapıyorsunuz aslında.
Hocam eğitim fakülteleri için çok önemli bir kavram herhalde uygulamalar.
Evet.
Yanılmıyorum herhalde.
Yok, çok doğru tabii. Çünkü eğitim uygulama demek aslında. Hem teorik bilgi birikimini vermeye hem de bu e, uygulama fırsatlarını yakalamalarına gayret ediyoruz programımızda.
Hı hı hı.
Bunun bazıları bir takım dersler aracılığıyla bizzat uygulamanın içinde olmak şeklinde. Ayrıca staja da teşvik ediyoruz öğrencilerimizi. Programımızda zorunlu staj yok ama gönüllü olarak bunu sağlayabiliyorlar. Çeşitli kurumlara giderek gözlem, destek çalışmaları yapan öğrencilerimiz var. Teorik derslerde de uygulamalı etkinlikler olabiliyor. Yani bu devirde artık hani hocanın ağzından çıktığını öğrenci alsın biraz kısıtlı.
Değil mi hocam? Tabii ki.
Yani uygulama teorinin içine de girebiliyor. Daha çok yaşantı paylaşmak çok önemli örneğin. Yani böyle uygulamalı konulara hevesli gençler için de programımız gerçekten çok çok uygun. Çok açık onların ilgi alanlarına göre gelişmeye.
Bu da önemli aslında, altı çizilmesi gereken bir konu. Şimdi sosyal hayat da çok önemli eminim. Kampüs yaşantısı, öğrencilik dönemi, o sosyal yaşam, bilmiyorum o, o tür etkinlikler, bu tür aktiviteler sizi nasıl desteklemişti, nasıl beslemişti?
Yani üniversitenin diğer hani eğitim alanlarından biraz daha farklı. Hani daha fazla deneyim, daha fazla ilişki kurduğunuz bir yer oluyor. Çünkü tamam siz kendi bölümünüzde birileriyle görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz ama daha açık bir dünya var sonuçta kampüste.
Evet.
Bunu en önemli, yani bunu birleştiren şey aslında topluluklar oluyor veya üniversitenin yaptığı çalışmalar olabiliyor.
Evet.
Ha, ben de toplulukta, P D R topluluğunda yer almıştım. O mesela benim ilişki ağımı genişletmişti. E, Hem deneyim kazanmış oluyorum, hem yeni insanlarla tanışmış oluyorum. Kampüste bana bir hayat sunulmuş oluyor. Hani o nedenle tabii ki kampüsteki yaşamda üniversite öğrencisi için önemli bir şey. E, Çünkü orada bir hayat yaşıyorsunuz. Gününüzün aslında önemli bir kısmını orada geçiriyorsunuz. Hani orada iyi hissediyor olmanız, ihtiyaçlarınızın karşılanıyor olması, arkadaşlarınızla da sıkılmadan eğlenerek vakit geçiriyor olmanız da güzel bir şey.
Tabii.
Yani bu açıdan güzel imkanları var.
Verimli kullanabilmek adına tabii ki süreci ve o dönemi, çünkü çok önemli bir dönem, çok hızlı geçen bir dönem. Böyle dolu dolu geçirmek değil mi? Her zaman çok kıymetli.
Fevzi'nin bir e, talihsizliği de oldu. Aslında birçok öğrencimizin pandemi dönemine denk geldiler.
Evet hocam.
Özellikle bir buçuk, yani üç dönem yanılmıyorsam değil mi?
Bir buçuk yıl gibi bir süre değil mi?
Bir buçuk yıla yakın ne yazık ki uzaktan eğitim sürdü. Ama yine de açığı kapatan bir mezunumuz bana kalırsa. Kişisel çabalarında önemi var.
Zor bir süreçti ama değil mi? Aslında hayatta işte bu tür şeylerle de baş edebilmek, bunu da görebilmek, işte az önce altını çizdiniz.
Kesinlikle.
Evet, sorunları kimi zaman çözebilmek, çözemiyorsak da ona uyum sağlamak belki çok önemli bir süreç. Sizin alanınız için de eminim hocam değil mi? Böyle bir yararı oldu belki.
Evet, tabii.
O sürece iyi bir şekilde adapte olabilmek ve süreci devam ettirebilmek.
Evet, çok önemli bir sınav geçirdik hep birlikte.
Evet. Ve üçüncü sınıf öğrencimiz sevgili Serkan Akkaya, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Siz bu alanı nasıl tercih etmiştiniz?
Bu alanı tercih ederken e, benim en e, önemli olan, yani hocam, bir hocam sayesinde bunu sağladım. Okul psikolojik danışmanım beni teşvik etti. E, çünkü ben aslında küçüklüğümden beri savcı olma hayaliyle büyüdüm.
Öyle mi?
Ailemden dolayı, babamın asker oluşundan dolayı bir içimde hani savcı olmak vardı.
Hı hı. Böyle bir istek vardı.
İstek vardı, evet, hayalim vardı.
Peki.
Ee, bu lise sürecimde okurken gene okul psikolojik danışmanının bizlere uyguladığı etkinlikler olsun, e, çalışmalar olsun, onların bizlere yaklaşım tarzı olsun beni aslında etkiledi.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki de bir sınavla biz buraya geliyoruz. Bu sınav sonucunda da, e, yani sürecinde de daha doğrusu e, okul psikolojik danışmanımın bana çok e, önerisi oldu. Yani düşünebilirsin, tamam sen e, bir hayalim var, evet belki ama bu farklı alanlarda da çalışabileceğini düşünmelisin şeklinde bana bir önerisi olmuştu. E, değerlendirebilirsin diye. Ben de bir baktım, hani araştırdım. E, özellikle ailem benim Ankara'da eğitim görmemi çok istiyordu. Ankara'da yaşıyoruz zaten.
Hı hı.
E, bundan dolayı da E, okul psikolojik danışmanım Başkent Üniversitesi'ni söyledi.
Başkent Üniversitesi'ni araştırdınız.
Bu tarz özel üniversitelerinde e, yazabileceğini, hani tercih edebileceğini, tercih sonucunda da gidebileceğini söyledi. Hatta kendisi de önerdi. E, şöyle de bir ayrıntıya e, parmak basmak istiyorum. Figen hocamın da daha önceki öğrencileri benim e, bir okul psikolojik danışmanım. Bundan dolayı da kendisinden de birkaç bahsetmişti. E, çok e, alanında, evet.
Tanıyarak geldiniz aslında <laughs> üniversiteye, değil mi hocam? Ne güzel.
Evet.
E, sonucunda da tercih ettim. E, burası nasipmiş, burası çıktı. E, gayet de memnunum.
Nasıl geçiyor öğrencilik? Üçüncü sınıfsınız.
Evet, üçüncü sınıfım çok hızlı geçti diyebilirim aslında.
Yarıyı geçmişsiniz artık. <laughs>
Hani ben de bu pandemi sürecinin e, hani üzerinden e, sonucunda geldim.
Evet.
Fakat e, bir deprem vakası yaşadık. Bu deprem sürecinde de bir online eğitim dönemimiz oldu.
Evet.
Ben de buna denk geldim aslında. E, süreç içinde baktığım zaman ben aynı zamanda e, topluluk başkanlığı yapıyorum.
Evet, bunu da konuşalım. Öğrenci topluluğunun başkanısınız aynı zamanda.
Evet.
Önemli tabii bu tür sosyal aktiviteler. Ee, neler yapıyorsunuz bu anlamda?
E, topluluk olarak aslında Feyzi arkadaşımız da <laughs> biraz bahsetti. E, sosyal amaçlı çok etkinlikler düzenliyoruz. E, diğer alt bölümler olsun, farklı bölümler olsun, alt sınıflar olsun bu tarz e, çevremizi genişletmiş oluyoruz.
Evet.
Sosyal aktivitelerde arkadaşlıklarımızı genişletmiş oluyoruz. İletişimler kuruyoruz. E, çeşitli birbirimize hani eğleneceğimiz şeyler oluyor. Gene topluluğumuz mesleki amaçlı bir topluluk olduğu için e, alan dışında, kendi bölümümüzün dışındaki hocalarla tanışma fırsatı bulabiliyoruz. E, bu tarz e, şeyleri, etkinlikleri evet düzenleniyor ve bunları normal öğrencilik e, sırasında hani denk gelmeyebilirsiniz.
Hı hı. Etkinlikler de düzenleniyor. Hı hı.
Bu topluluklara katılarak hani bu konuda e, kendimizi olumlu yönde söyleyebilirim.
Tabii ki.
Yani çok hoş.
Değil mi? İlerletebiliyorsunuz.
Evet.
Aslında bir organizasyon yapabilmek, belki sektörden kişilerle tanışabilmek, farklı alanlarla iletişim kurabilmek adına da çok kıymetli.
Evet, hem de bu deneyimi bir kere yaşamak çok kıymetli. Ee, gene Figen Hocam beni bu konuda çok destekledi. Ee, başkan olmama, topluluğu yönetmeme e, çok katkısı oldu.
Hı hı, hı hı.
İstedi kendisi özellikle. Ben de değerlendirdim.
Hı hı.
Bu süreçte e, çok güzel hani ya da deneyimler elde ettim. Hala da elde etmeye devam ediyorum.
Ne güzel.
Herkese de öneririm. Bu tarz e, üniversitede hani sadece öğrenci olarak derslere girip çıkmaktansa, evet.
Değil mi? Sadece dersler yok üniversitede.
E, çünkü hayata hazırlık oluyor aslında. E, çünkü heyecanlanabiliyor insanlar, hani sosyal olarak katılım sağlamak istemiyorlar, konuşmak istemiyorlar toplum içinde.
Muhakkak.
E, bundan dolayı da bunu yenmek için aslında güzel deneyimler olduğunu düşünüyorum. Öğrencilik hayatımda da bunu deneyimlemelerini herkese öneririm. E, onun dışında
İleriye dönük planlar var mı? Bunu da soralım hemen.
e, tabii e, şöyle çok hızlı geçti zaten.
Mezuniyete çok fazla kalmamış. <laughs> Hızlı geçiyor, değil mi?
Bir seneden, yani bir buçuk sene gibi bir sürecimiz var.
Hı hı.
Ben gene dediğim gibi ailem e, asker olduğu için babam e, böyle bir aileden geldiğim için ben aslında T S K bünyesinde psikolojik danışman olarak e, çalışma hayalim var şu anda. Bu yönde araştırmalarımı devam ettiriyorum ama tam kesin değil. E, şekillenecek diyelim.
Şekillenecek daha belki, değişecek belki kararlar.
Evet, belki evet e, deneyimlemek lazım. Mesela hani belki okullarda çalışırsam benim için daha uyumlu olacak ya da e, dışarıda bir bireyle psikolojik danışma yaparsam daha uyumlu olacak.
Evet. Hı hı.
Bu konuda hani deneyimlemeden bir şey söylemek aslında e, güç oluyor.
Hı hı.
Ama herkesin bir hayali vardır. Benim de hayalim T S K bünyesinde bir psikolojik danışman olarak çalışmak diyebilirim.
Şimdiden başarılar diliyoruz. Ne güzel hocam, değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Üniversite hayatında bunlara karar verebilmek ya da bu hayalleri kurabilmek ve ona göre de aslında eğitimini şekillendirmek mezuniyet sonrası için çok önemli diye düşünüyorum.
Evet, tabii.
En azından bir zaman kaybı yaşanmamış oluyor.
Kesinlikle. Evet, doğru. Ee, Öğrencilerimize farklı seçenekleri gö- erken görebilmelerini sağlayan fırsatlar da yaratmaya çalışıyoruz. Örneğin Serkan sanıyorum ikinci sınıftaydı. Farklı çalışma alanlarını tanıdıkları, kişisel e, kariyer gelişimlerini desteklemek amacıyla bir ders aldılar. Daha önce sizler dördüncü sınıfta buna benzer bir ders almıştınız ama erkene çekilirse daha isabetli olacağını tecrübe ettik e, anabilim dalımızda. Yani ikinci sınıftayken farklı bakanlıklarda, farklı sektörlerde çalışan mezunlarla karşılaştılar. Örneğin T S K'da çalışan da herhalde bir meslektaşımızla bir araya geldin. Dolayısıyla bütün bunların kendilerine uygunluğunu görebilmek ya da üzerine gitmek, o mekanları gidip görmek gibi isterlerse tabii fırsatların da kapısını aralamış oluyoruz.
Hı hı hı.
Gerisi tabii her bir, her öğrencimizin kendine kalıyor.
Tabii ki. <laughs> Çift anadal gibi bir fırsat da var hocam.
Var, evet.
Önemli bir fırsat.
Öğrencilerimiz bu konuda çok aktif diyebilirim. Hem farklı programlardan bizim programımıza çift anadal için gelenler var.
Hı hı hı.
Hem de bizim öğrencilerimiz farklı programlarda çift anadal yapabiliyorlar. Tabii hangi programlar olduğu konusunun bir takım ön koşulları var. Onlar ayrıntılı bilgiler ama web sayfasında öğrenci işlerinde bunlar epey ayrıntıyla bulunuyor.
Araştırılarak değil mi hocam? Bilgi alabilirler.
İlgilenen adaylar oradan bakabilirler. Yani çok güzel bir fırsat. Gerçekten çift diplomayla mezun oluyorlar.
İki diplomayla değil mi? Mezun olma fırsatı o edinmiş oluyorlar hocam.
Kesinlikle. Evet, biraz zor tabii ki.
Tabii ki.
Zaten bunun için bir başvuru aşamasında belli bir not ortalaması gibi bir koşul da var.
Kolay değil.
Çalışma alışkanlıklarını.
Mesela hocam hangi alanlar daha çok tercih ediliyor çift anadal için? Bir örnek verecek olursak öğrencilerinizden.
Bizim öğrencilerimiz e, fakülte içi alanlara yönelebiliyorlar. E, sınıf öğretmenliği, matematik öğretmenliği gibi programlarda şu anda çift anadal yapan öğrencilerimiz var. Farklı fakültelerde yapanlar var. Psikoloji bölümünde var, hukuk fakültesinde var.
Hı hı, hı hı.
E, bunun gibi çeşitli alanlara gidiyorlar.
Ne güzel örnekler.
Örneğin bir mezunumuz gibi dönem o da öğrenci olarak bu programa katılmıştı.
Hem bizim programımızı bitirdi, bir yıl sonra hukuk fakültesini bitirdi ve şimdi avukatlık mesleğine ağır basan bir kariyer geliştirdi kendine ve eğitim hukuku alanında da yüksek lisans yapıyor.
Ne güzel hocam.
Dolayısıyla buradaki birikimiyle onu destekleyecek ve çok özgün bir kariyer elde etmiş olacak.
Birbirini destekleyen. Evet. Evet.
Yani kimsede olmayan belki.
Hocam eğitimde fark yaratmak da artık günümüzün çok önemli konuları arasında.
Kesinlikle.
O yüzden
Diploma herkeste var çünkü ama diplomanın ötesinde neyin var sorusunun yanıtını bulmaları lazım adayların ve öğrencilerimizin.
tabii.
Burada onlara çok fazla imkan sağlanıyor. Topluluklar, etkinlikler, hocalarla yakın çalışma fırsatları.
Tabii. Belki Erasmus gibi yurt dışı fırsatları, öyle değil mi hocam?
Evet, o da e, oldukça önemli. Bizim de anlaşmamız olan Avrupa'dan üniversiteler var. E, giden öğrencilerimiz oluyor.
Evet.
Pandemi tabii bir ölçüde e, etkiledi bu süreci olumsuz anlamda ama yine de istekli öğrencilerimiz var ve staj hareketliliği için gidenler var.
Kaldığı yerden devam ediyor değil mi hocam? Tabii. Tabii.
Yalnızca bir dönem kalmak değil.
Tabii.
Dolayısıyla bu farklı e, kariyer öyküleri için gerçekten güzel şanslar var ellerinde.
Fırsatları. Ben hem mezunumuza hem öğrencimize şunu sormak isterim. Kimler uygun aday? Şimdi aslında üniversite adayları için ve aileleri için tabii ki bilgiler alıyoruz diyorum ama rehberlik ve psikolojik danışmanlık düşünen ya da acaba ben bu bölümde yapabilir miyim diye bizim programımızı şu anda izleyen izleyicilerimiz olabilir. Kimler uygun aday olur?
Yani bir kere insanla beraber çalışıyor olmayı seviyor olmaları lazım aslında. Hani insanlara yardımcı olmak, insanları anlamak, özellikle insanları dinleyebilmek. Yani bu çok önemli bir şey çünkü insanlar size iç dünyalarını açıyorlar.
Evet.
Aslında mahremlerini açıyorlar. Belki kimseye söyleyemedikleri şeyi size anlatıyorlar ve siz onu anlayın diye bekliyorlar.
Evet.
Yani ona yardımcı olun, onunla beraber bir sürece tanıklık edin istiyorlar aslında. Yani bu bir yol göstermek, bir yönlendirmek değil ama onda farkındalık oluşturmaya yönelik e, bir çalışma yapıyoruz. Bu nedenle insanı dinlemeyi seven, yani insanla beraber çalışmayı seven, daha sosyal kişilerin bu alana yönelmesi daha sağlıklı olur. Aynı zamanda hani az önce hocam da bahsetti. Artık herkeste diploma var ve diplomayı aldıktan sonra da başlıyor aslında bir süreç.
Tabii.
Çünkü orada alana dair okuma yapmanız lazım. İnsana dair bir iş yapıyorsunuz.
Tabii.
Eğitim almanız lazım, okuma yapmanız lazım.
Sürekli o eğitimin devam ediyor olması.
Tabii. Başka türlü çağı yakalayamazsınız. Hani insanı yakalayamazsınız. Yani bir pandemi örneği yaşadık mesela. Daha sonra bir deprem örneği yaşadık.
Ama her alanda çok önemli, öyle değil mi?
Tabii ki. Yani çünkü şu an bilgi çağında yaşıyoruz.
Tabii ki.
Hani e, çok fazla bilgi alıyoruz. Teknoloji çok hızlı bir şekilde ilerliyor.
Tabii ki.
Ve çağı yakalamak için de sizin kendinizi geliştiriyor olmanız lazım.
Uyum sağlayacağız.
Hani o nedenle okumayı seven, bu alanda çalışma yapmayı seven insanların yönelmesi daha iyi olacaktır.
Peki, teşekkür ediyoruz. Son mesaj. Kimler uygun aday olur?
Benim de şöyle diyebilirim. Şöyle diyebilirim. Eee, hani iletişim becerileri kuvvetli kişiler aslında bu bölümü seçmeleri daha olumlu olur diye düşünüyorum. Çünkü biz bu e, bölüm bölümü okurken de bu terapötik becerileri gayet iyi öğrenmeye çalışıyoruz. Becerilerimizi kazanmaya çalışıyoruz ama her ne kadar da kazan, kazan, kazanabilirsek de öğrenebilirsek de bir temelde olması gerekiyor bu becerilerin. Yatkınlığımızın olması gerekiyor. Yeterlilikleri var bölümün.
Belki istemek çok önemli.
Evet, istemek de önemli. Ee, ve şuna da belki söyleyebiliriz. Çok kültürlü bir bakış açısına sahip olması gerekiyor aslında psikolojik danışmanların. Ee, bu yönüyle de e, hani saygı duymamız gerekiyor, empati kurmamız gerekiyor bireylere karşı. Ee, yaşı ne olursa olsun, e, ne e, söylerse söylesin, hani sorun ne olursa olsun buna saygı duyarak e, çok kültürlü bir yaklaşımla yaklaşırsak herkes için daha olumlu sonuçlar elde ederiz.
Hı hı, hı hı. Yaklaşmak.
Bu yönüyle değerlendirip e, bu bölüme uygun olup olmadıklarını görebilirler diye düşünüyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Evet hocam, son söz, son mesaj sizin. <laughs> Tanıtım günleri çok kıymetli. Eminim tabii tanıtım günlerini kaçırmasın adaylar. Çünkü birebir bilgi almak, belki kişisel sorular olabilir değil mi hocam? Bu soruların cevaplarını almak için.
Tabii kesinlikle. Yani yüz yüze iletişimin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Biz tanıtım günlerinde çok aktif bir şekilde programımızı tanıtmaya hazırız. Öğrencilerimiz de destek veriyorlar bu sürece. Tüm adayları bekleriz. Ee, özellikle insana yardım e, ilkesini benimsemiş, e, insanlara yardım etmek isteyen kişilerin düşünebilecekleri bir e, meslek alanı. İstihdamının baştan da konuştuk. Günümüz koşullarında seçeneği çok olan bir alan.
Evet hocam. Çok önemli.
Tabii ki bütün gençleri tehdit eden bazı genel e, zorluklar var ama görece birçok e, diplomaya göre e, daha iyi istihdam edildiklerini gözlüyoruz.
Tabii.
Bundan dolayı mutluyuz. E, iyi şanslar diliyorum tüm mezunlara, tüm adaylara.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için zaman ayırdınız ve bu tecrübelerinizi bizlerle paylaştınız.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Eğitim Fakültesi bünyesinde yer alan Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümünü bugün daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.